İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, Hz. Peygamber'in hayatından kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda sizlere Peygamber Efendimiz'i 40 yıldan fazla bir süre himaye edip, onun üzerine kol kanat geren amcası Ebu Talip'le 25 yıllık hayat arkadaşı Hazreti Hatice annemizin vefatları sebebiyle Senetül Hüzn, yani hüzün yılı olarak bilinen seneyi ve sonrasında gelişen hadiseleri anlatmak istiyoruz. Değerli dostlar, Mekkeli müşriklerin Müslümanları sindirme, yok etme, Müslüman olmak isteyeceklere de gözdağı vermek amaçlı olarak İslam'ın 6. yılında, yani 616'da başlayıp 619 yılında sona eren 3 yıllık sıkıntılarla dolu boykotun sona ermesinden hemen sonra Peygamber Efendimiz'i koruyan ve seven amcası Ebu Talip'le hanımı Hazreti Hatice aynı yıl içinde kısa süre arayla vefat ettiler. Bu yıl Hazreti Peygamber'in ifadesiyle üzüntü yılı, Amül Hüzn, Senetül Hüzn oldu. Ebu Talip, boykotun kalkmasından 8 ay 20 gün sonra, Hazreti Hatice de ondan kısa süre sonra vefat etmişti. Hazreti Hatice vefat ettikten sonra Hazreti Peygamber, Hazreti Hatice'yi günümüzdeki adıyla Cennetül Mualla adındaki Hacun mezarlığına defnetti. Daha sonraki zamanlarda da sık sık mezarlığa gidip onun kabrini ziyaret etti. Hazreti Peygamber, Hazreti Hatice ile birlikte 25 yıl geçirmişti. Hazreti Hatice, onun peygamberliğini ilk olarak tasdik etmiş ve onu devamlı surette desteklemişti. Bütün malını İslam davası uğruna harcamıştı Hazreti Hatice. Herkesin ondan yüz çevirdiği sırada kendisine güç vermişti. Hazreti Peygamber, Hazreti Hatice'yi ölümünden sonra hiç unutmamış ve daima hayırla anmıştır.
Vefayı Müslümanın şiarı olarak tanımlayan ve en küçük bir iyiliğe karşı bile vefalı olmamız gerektiğine vurgu yapan Peygamber Efendimiz, eşlerin birbirlerine karşı vefakarlığına kendisi en güzel örnektir. Bu vesileyle Peygamberimizin eşi Hazreti Hatice'ye karşı vefasına dair birkaç hatıra nakletmek istiyorum sizlere. Hazreti Hatice, asaleti ve fedakarlığıyla hayatı boyunca Peygamberimizin yanında yer almıştı. Elbette vefa peygamberi bu kutlu hanımefendiyi unutamazdı. Unutamadı da. Vefatından sonra da onu övgüyle anmış, Hatice şöyleydi, Hatice böyleydi diye onun iyiliklerini sayıp dökmüş, ondan hep sitayişle bahsetmiştir. Peygamberimiz bazen bir koyun keser, sonra da kestiği koyunun etini vefat etmiş olan Hatice annemizin hatırı için yine onun dostlarına gönderirdi. İfade ettiğimiz gibi Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'ye olan bağlılığı ve vefası, Hatice annemizin vefatından 12-13 yıl sonrasına, yani Peygamber Efendimizin vefatına kadar eksilmeden devam etti. Peygamberimiz Hazreti Hatice annemizi hayatı boyunca hiç gönlünden çıkarmamış, onu hatırlatan herkese karşı vefa duygusuyla hareket etmiş, Hatice annemizin arkadaşlarına her zaman özel ilgi göstermiştir. Örneğin bir gün evlerine ihtiyar bir hanım gelir. Peygamberimiz misafirine halini hatırını sorar ve ona pek çok iltifatta bulunur. Ona karşı olan ilgi ve alakasından Hazreti Peygamber'in onu önceden tanıdığı bellidir. Yaşlı hanım gittikten sonra Allah Resulü'nün yaşlı kadına olan ilgisi dikkatinden kaçmayan Hazreti Ayşe merak ederek "Bu hanım kimdi ya Resulallah?" diye sorduğunda Peygamber Efendimiz, "O kadın Hatice'nin arkadaşıdır. Hatice'nin sağlığında evimize gelip giderdi. Kuşkusuz ahde vefa göstermek imandandır" buyurdu. Yine Hazreti Hatice'nin hatırasıyla ilgili olarak şunu ifade etmek isteriz. Mekkeliler Bedir'de Müslümanların eline geçen esirlerine fidye olmak üzere bir takım mallar göndermeye başlayınca Hazreti Peygamber'in kızı Zeynep de henüz Müslüman olmayan kocası Ebul As'ın fidyesi olmak üzere bir miktar mal göndermişti.
Hazreti Zeynep'in gönderdikleri arasında Hatice annemizin kızı Zeynep'i evlendirirken ona düğün hediyesi olarak taktığı kendi şahsına ait bir gerdanlık da vardı. Resulallah Efendimiz hem rahmetli eşinin hem de kızının hatıralarını üzerinde taşıyan bu gerdanlığı görünce çok üzüldü ve arkadaşlarına, "Uygun görürseniz Zeynep'in esirini serbest bırakın ve Zeynep'e ait olan şu gerdanlığı da kendisine iade edin," dedi. Onlar da bu teklifi derhal kabul etmişlerdi. Peygamber Efendimizin hayatından aktardığımız birkaç hatıra, onun Hazreti Hatice annemize olan vefasını göstermesi bakımından yetip artmaktadır. Şimdi görev, onun sünnetini kendisine düstur eyleyen biz Müslümanlara düşmektedir. Değerli dinleyicilerimiz, Ebu Talib'in vefatı üzerine Haşimoğullarının başkanı olan Ebu Leheb, akrabalık duygusundan dolayı Peygamber Efendimiz'i himaye etmeye karar verdi. Yalnız bu tutumunun İslam'a karşı fikrinin değiştiği anlamına gelmemesini belirtti ve bunu sadece kabile içindeki dayanışmayı sağlamak için yaptığını açıkladı. Onun bu himaye kararının Hazreti Peygamber'in halalarının ricası üzerine gerçekleştiği kaynaklarda zikredilir. Buna göre Hazreti Peygamber'in halaları Ebu Leheb'e giderek her ne kadar fikrini kabul etmese de onun kendisinin yeğeni olduğunu, onu himaye etmeye en uygun kişinin de yine kendisi olduğunu söylemiş, Ebu Leheb de bunu kabul etmişti. Fakat kısa süre sonra Ukbe bin Ebu Muayt ve Ebu Cehil'in tahrikleri sonucunda bu kararından vazgeçti. Ebu Talip ve Hazreti Hatice'nin vefatından sonra müşrikler, Hazreti Peygamber'i daha fazla rahatsız etmeye başlamış, bu sebeple de Hazreti Peygamber, İslam'ı başka insanlara ulaştırmanın yollarını aramaya koyulmuş. Mekke döneminin son 3 yılında faaliyetlerini önce Taif, daha sonra Mekke'ye gelen göçebe Arap kabileleri ve Medine'deki Evs ve Hazreç üzerinde yoğunlaştırmıştı. İşte o yıl Peygamber Efendimiz yanına Zeyd bin Harise'yi alarak Taif'e gitmeye karar verdi. Orada oturan Sakif kabilesinin İslam'a girmesini ve Kureyş'e karşı kendisiyle birlikte hareket etmesini ümit ediyordu. Nübüvvetin 10. yılında, yani 620 yılında Hazreti Hatice'nin vefatından bir ay kadar sonra gerçekleşmişti bu yolculuk.
Taif'in ileri gelenlerinden Amr bin Umeyr oğullarını İslam'a davet etti ve kendisine yardım etmelerini istedi. Ancak hiç kimse onun davetini kabul etmedi. Çünkü Taifliler Kureyş'le aralarının açılmasını istemiyor, bundan çekiniyordu. Bunun üzerine Hazreti Peygamber onlardan hiç olmazsa bu görüşmeyi gizli tutmalarını rica etti. Onlar buna da kulak asmadıkları gibi ayak takımını Hazreti Peygamber'e saldırttılar. Bu kimseler yolun iki tarafına dizilerek aralarından yürüyen Hazreti Peygamber ve Zeyd'i taşa tuttular. Atılan taşlar Hazreti Peygamber'in ayaklarını kanattı. Onu korumaya çalışan Zeyd bin Harise'nin başını yaraladı. Taifliler, Peygamberimizle yanında bulunan Zeyd'e sığındıkları Kureyşli Rebia'nın oğulları Utbe ve Şeybe'nin bağına gelinceye kadar bu tutumlarını devam ettirmişti. Peygamber Efendimiz daha sonraki bir dönemde kendisine sorulan bir soruya verdiği cevapta, Taif yolculuğu esnasında karşılaştığı sıkıntının Uhud Savaşı'nda karşılaştığından daha şiddetli olduğunu söylüyordu. Hatırlayınız, bir gün Hazreti Ayşe annemiz Allah Resulüne kendisinin yaralanıp Hazreti Hamza ile birlikte 70 sahabinin şehit olduğu günü kastederek Uhud gününden daha sıkıntılı bir günün oldu mu diye sormuştu. Peygamber Efendimiz bu soruya cevap olarak Kureyş'ten gelen birçok zorlukla karşılaştım. Fakat Akabe günü hepsinden şiddetliydi cevabını vermişti. Peygamber Efendimizin zikrettiği Akabe gününden kasıt Taif yolculuğuydu. Peygamber Efendimizin hayatındaki sıkıntılı günlerinden söz ederken hepsinden daha şiddetli olarak tanımladığı hadiseydi Taif yolculuğu. Oysa o, Mekkeli müşriklere yaklaşık 10 yıldır yaptığı davetten olumlu cevap alamamış, bilakis şiddeti her geçen gün daha da artan baskı ve hakarete maruz kalmıştı. O güne kadar kendisini koruyup kollayan amcası Ebu Talip ve sevgili eşi Hazreti Hatice'nin aynı günlerde vefatının ardından biraz da olsa ferahlamak ve insanları İslam'a davet etmek için gitmişti Taif'e.
Ne var ki Mekke'den sonra Taif'te de içlerinde Peygamberimizin yakınlarının da bulunduğu gözü dönmüş bir şekilde üzerine yürüyen bir toplulukla karşılaşmış, yani burada da aradığını bulamamıştı. Taifliler Allah Resulü'nün yaptığı çağrıya beklediği cevabı vermedikleri gibi ayak takımını ona hakaret etmeye ve üzerine yürümeye teşvik etmiş, taşa tutmuşlardı. Bütün bu olanlardan sonra Peygamberimiz her zaman olduğu gibi yine Rabbine sığınıyor. Allah'ım, kuvvetimin azlığını, çaresizliğimi, insanlar katındaki durumumu sana arz ediyorum. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi! Sen darda bırakılanların Rabbisin. Sen benim Rabbimsin diye dua ediyordu. Karnus Sealip bölgesine geldiğinde, çaresizlik içinde yaptığı duanın Rabbi katında makes olduğunu, kabul edildiğini gösteren meşhur hadiseyi yaşadı. Allahü Teala elçisi Cebrail vasıtasıyla dilerse ona zulmeden bu kavmi helak edeceğini bildiriyordu Peygamberimize. Rahmet Peygamberi hayatının en sıkıntılı anında dahi beddua etmedi. Kendini taşlayan ve hakaret eden Taiflilere, onların helakını, yok olmasını istemedi. Onların soylarından yalnız Allah'a ibadet eden ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayan bir nesil meydana çıkarması için dua etti sadece. Hazreti Peygamber ve Zeyd sığındıkları Utbe ve Şeybe'nin bağında istirahat ettiler. Burada bulunan ve kendilerine üzüm ikramında bulunan Addas isimli hizmetçiye İslam'ı tebliğ etmiş ve Addas Müslüman olmuştu. Bu arada Taifliler Kureyş'e çoktan haber uçurmuşlardı. Hazreti Peygamber kabilesini terk ederek Mekke dışına çıktığından şehre girebilmesi için himayesine girebileceği bir kimse araştırmaya başladı. O gün onu Nevfeloğullarının başkanı Mut'im bin Adi himayesine almış ve oğullarıyla birlikte kendisini korumuştu. Kendisine yapılan hiçbir iyiliği hiçbir zaman unutmayan Peygamber Efendimiz, Mut'im bin Adi'yi bu iyiliğini de hiçbir zaman unutmadı. O gün Peygamberimizin amcası Ebu Leheb'in liderliğindeki Haşimoğulları kendisine sahip çıkmamıştı. Ancak Peygamber Efendimizin başka çaresi yoktu. Çünkü Mekke'den başka gidebileceği bir yer bulunmuyordu. Dolayısıyla Mekke'ye mutlaka girmeliydi. Orası onun memleketiydi. Ama can güvenliği tehlikedeydi.
Bu arada yanında bulunan Zeyd bin Harise, Mekke'ye bir türlü giremeyen ama gidecek başka hiçbir yeri de olmayan kutlu elçinin durumuna çok üzülüyordu. Onun bu üzüntüsünü gören Allah Resulü ona, şüphen olmasın ki Allah bu gördüğün duruma bir çıkış yolu gösterecektir. Allah dininin yardımcısı ve peygamberinin destekçisidir diyordu. O gün Hazreti Peygamber'i himayesine alan Mut'im vakit kaybetmeden oğullarına ve akrabalarına silahlanmalarını emretti. Hazreti Peygamber Nevfel oğullarının himayesinde doğruca Kabe'ye gitti. Mekke eşrafının gözü önünde Kabe'yi tavaf etti, namaz kıldı, uzun uzadıya dua etti ve sonra evine gitti. Allah Resulü'nü koruyan savaşçıların başındaki Mut'im, Allah Resulü'nün Kabe'de Allah'a bağlılığının tezahürünü izleyen Mekke'nin ileri gelenlerine dönerek Muhammed'i himayesine aldığını, herkesin himaye hukukuna riayet etmesi gerektiğini, himaye hukukuna riayet etmeyenlerle soyunun bütün fertlerinin sonuna kadar savaşacağını ilan ediyordu. Allah Resulü Mekke'den gizlice ayrılmış, Taif'ten taşlanarak kovulmuş, döndüğünde Mekke'ye de gönül huzuru ve emniyet içinde girememişti. Ama Allah ona bir kapı açmış ve Mut'im'in desteğiyle de olsa Mekke'ye tekrar dönmüştü. Değerli dinleyicilerimiz, dedik ya, Hazreti Peygamber Taif'ten dönerken kendisini bu zor anında himayesine alan ve onun uğruna kendi canını ve yakınlarının hayatını tehlikeye atan Mut'im'i hiçbir zaman unutmadı. Hatta hicretten kısa bir süre sonra vefat eden Mut'im için Bedir Savaşı sonrası esir alınan Mekkeli müşrikleri işaret ederek, eğer Mut'im sağ olsaydı, sonra şu Mekkeli esirleri bağışlamamı isteseydi, hiç şüphesiz ben bunları Mut'im'in hatırı için serbest bırakırdım buyurmuştu. Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz programımızın bu bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelecek programımızda konumuza kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.